Mesela PlayStation falan da var. PlayStation kolu var. Ne kadarmış? 4300 şey aslında ucuz ha. Alınabilirmiş. Fena değil ya. 1800 lira 3'e böl. Çok iyi değilmiş gerçi. God of War 4000 3'e bölünce sıkıntı oluyor. Böyle şeyler var. Bunları durdurup bakarsınız kendinize. Mesela buradakilere bakalım. 83.000. Şimdi Nike'a geldik. Biraz Nike fiyatı bakalım. Mesela bu çanta var. Mesela şu Air Jordan'a bakalım. Tamam, 12.800, 4000 gibi bir şey geliyor. 4000 lira gibi bir şey şu an. Bu Air Jordan tuttum. Bizimkiyle aynı bence. Şu ayakkabıyı beğendim. 9000, yani bu da 3000'e geliyor. Çok mantıklı değil bence ama belki alanınız olur. Göstermiştim size o City Stadyum. Şehir stadyumu işte bu. Şimdi Amerika Embassy'nin önünde inanılmaz büyük. Alışveriş merkezinin 10 katı büyüklüğünde falan. Şuna bak. Daha da gidiyor.
Bak. Hepsi. Bilmiyorum kaç. Bu taraf.
Çok büyük. Too big. Yeah, it's a Turkish embassy. Üsküp'e yukarıdan bakıyoruz biraz. Türk Kalesi'ne geldik. Şimdi bu Osmanlı'dan kalma çok büyük bir kale. Göreceksiniz şimdi giriyoruz içine. Şuraya bakın, şöyle başlıyor. Ve devam ediyor. Böyle bir kale. Az önce konuştum da şöyle bir şey varmış. Onu da size anlatmak istedim. Kale böyle. Şimdi şu gördüğünüz taraf, yani bu taraf şöyle. Bu taraf daha çok Makedonların yaşadığı taraf. Kalenin şöyle döndüğüm zaman, yani şu an görüyorsunuz ya, bunun arkası, bunun arka tarafı daha çok Arnavutların yaşadığı taraf.
Arnavut halkının yaşadığı taraf. Daha çok Arnavut ve Türkler ya da Türkler bu kaleyi yapmış zaten. Arnavutlar işte burada savaşmış vesaire. Anladığım kadarıyla, konuştuğum kadarıyla insanlarla. Ama biraz da şey olmuşlar. Makedon bayrakları asılı farkındaysanız. Tabii ki burası Makedonya ama kaleye asılmasından dolayı böyle çok fazla biraz rahatsız olmuşlar. Anladığım kadarıyla benim. Bu taraf gördüğünüz gibi full Makedon şeyi. Şurada da bir haç var, görüyor musunuz? Şehrin en üstünde, tepede. Yarın da oraya gideceğiz teleferikle, onu da çekeceğim. Bakalım, heyecanlıyım. Lira and Lera'ya dondurma almaya geldik. Dondurmalara bakalım. Lira, hangisini alıyorsun? Which did you pick?
Okey. Lira te?
Lira? Which did you pick? Which do you pick?
Po.
Take that.
Çfarë po thonë? Çe? Ti e don, merre ti, çfarë po thonë? Merr, merr. Çfarë po?
Lera, göster ne aldığını.
Hajde Lea.
Ler. Ler, göster hadi. Show it.
Nerede?
Show it.
Ice cream.
Show. Did you like that? So tasty, I think.
Bak bak.
I bought something. This one. Umarım güzeldir, bakalım. Leer, bak, market yorumlaması yapıyorum. It's like Fanta. It tastes like Fanta, Leer. Am I right?
Right.
Burası Şukubi var. Maçlarını burada oynuyor. Bence çoğunuz biliyordur. FC Şukubi diye bir takım var Makedonya'da. Onun maçlarını oynadığı stat. Şimdi bu cami yeni yapılmış.
Olsun.
Nedeni de maalesef hatta Gaziantep'teki işte örnek verdiler onda.
Ya. Aynen.
Buradaki başka bir cami varmış. Deprem olmuş, yıkılmış cami.
Güzel.
Şimdi yeni yapmışlar bunu. This is, niye Türkçe konuşuyorum? Ha? Bu normal bizim yoğurt dediğim şey. Buna ne diyorduk?
Kos.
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 Kos diyorlar buna. Şimdi ben dedim ki ayran is same.
New York
Is
Ayran is
ayran.
ayran is same?
same like yogurt at
Yogurt.
Yeah.
our <laughs> language, but without salt.
Yeah, evet. But şimdi ben yoğurt istedim. Bu kost, bu yoğurt.
Yes.
Şimdi bunu tatacağım. Bu without salt ayran.
Yeah, evet.
Yani ayranın tuzsuz haline yoğurt diyorlar ve içilebilir. Biz yoğurdu içmeyiz normalde Türkiye'de.
Not rice.
Bizim için yoğurt budur. Yani burada bir bilgi karmaşası oldu şu an. <laughs> Yeah, but
Yogurt başka. Ayran başka. Kos başka.
yeah, cause your cost is our yoğurt.
You understand that?
Yes.
Yeah. Siz yoğurt. Ama onların yoğurdu böyle böyle içilebilir. Şimdi deneyeceğim bakalım. Şeymiş. Böyle bizim krem peynir gibi ama krem peynir değil. Yoğurdun ekmeğe sürülen hali. Doğru anladıysam.
Your krem peynir. Your peynir.
Peynir yok, evet. Yoğurdun böyle bunu alıyorlar, şeye sürüyorlar.
Krem yogurt.
Neydi onu? Ekmeğe sürüyorlarmış. Ekmeğin üstüne. Mesela bizdeki ekler de böyle tane tane mesela. Bu da buradaki ekler bu arada. Böyle pasta tarzında biraz da. Şimdi bunu da yiyeceğim, bakalım nasıl bir şey. Lear, say hi to camera.
Hi.
Hi, merhaba.
Merhaba.
Yeah, we are going to play football. Futbol oynamaya gidiyoruz. Şu tip Makedonya'da futbol oynamak var mı daha güzeli tartışılır. Lear. Kalenin İngilizcesini de bilmiyorum ki. Kale mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lear onlarla kale... Lear, what are you doing? Lear ne yapıyorsun? <laughs> What are you doing Lear? Lear! Oğlum ne yapıyorsun? We have 200 Macedon diners. <laughs> Diners. And we are going to take a bread. Buy a bread. Değil mi Lear? Lear. Niye cevap vermiyorsun kamerayı açınca beyefendi? Topa mola verdik de Ramazan pidesi alınması gerekiyormuş. Onu almaya gidiyoruz. Şimdi bakalım ne kadarımız kalacak. 200 Makedon dinarıyla gidiyoruz. Şimdi hesap yapın. Mesela gittik. 3 tane Ramazan pidesi. Bir tane de süt aldık. 140 Makedon dinarı tuttu. 140 birim yani. 60 Makedon dinarı geri verdiler. Artık hesap yapın. Bu da buradaki fiyat performansını görün diye çektiğim bir örnekleme olsun. Like that. İp gibi hocam, ip gibi. Şimdi futbol maçına benzedi. Benim kalem, senin kalen. Sanki 7 yaşındayız, işte bu. Dünyanın en mutlu şeyi bu ya. Let's go Lear. Lear, don't do that. <laughs> Lear da salladı salladı. Bile bile. Lear. What are you doing?
<laughs> Lear, what are you doing? Lara, what are you doing? What are you doing? What are you doing?
Ja, shiko pinçave.
Üsküp'ün dağın tepesinden şu anda şehrin üstüne bakıyoruz. Burası Üsküp Meydanı. Şurada Coca-Cola yazıyor, kırmızı bir şey var. Tam görünmüyor ama. Evet, tamam. Şimdi bugün şeye gidiyoruz. Neydi? Dağdaki o büyük haç var diye göstermiştim size. Ona gidiyoruz teleferikle. Fırına giriyorum tek başıma, bakalım. Heh. Şöyle gevrek aldık. Ama gevrek börek gibi pişirilmiş bir gevrek. Zaten tipinden de anlıyorsunuz. Börek börek ama acayip lezzetli.
Hajde sa tek me dikon çarshi.
Yani imkansız, bu gevrek değil ama
E bajt ka çarshia dikon, tamam.
böreğe benziyor. Yani acayip bir şey ama çok lezzetli.
Janë të dytë këto, merri ti shëtiti pak ka çarshia se unë s'un po he.
Acayip lezzetli. Si quheni?
Leer.
Une quheni Mert. Am I right?
Yes.
Une quheni Mert. Az önce Lear güvercinler vardı. Güvercinler uçuyordu işte. Lear de korktu, kaçtı. Ben dedim ne korkaksın, bebeğe benziyorsun dedim. Ondan sonra 3 saniye sonra falan güvercin uçarken kafama çarptı. Evet, şaşmadı. Burada bile şaşmadı.
Yani akıllanmıyor musun be oğlum ya? Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın?
Üsküp'te bir pazara geldik. Bayağı yerel olarak bence bayağı pazar bu yani bizim. Çarşamba, cumartesi pazar pazarları gibi. Şimdi biraz da bak fiyat göstereyim size. Bak mesela portakal 40 Üsküp dinarı. 70 liraymış muz. Bölün 3'e. Ne etti? Kilosu 20 lira. Hani kafa kafaya geldi işte. Gidiyoruz. Marul 20, 150 bilmem ne. Dinar işte, Makedon dinarı deniyor. Ha, yumurta bak. Kolili yumurta 270 Makedon dinarı. Bölün 3'e. Bölün 3'e. Kaç ediyor ya? 90 gibi bir şey ediyor, evet. Peynir.
Böyle bir yer. Dikkatimi çeken ikinci şeylerden biri de buradaki kolalar, molalar. 1.25 litre. Bizde böyle bir şey yok. 1 litre, 1,5 litre, 2,5 litre. Baksanıza kola, Fanta hepsi 1.25 litre. Çok garip. Şimdi çarşının içinde geziyorduk. Çok ilginç bir şey dikkatimi çekti. Bursa Büyükşehir Belediyesi. Bu okudum az önce şurada. Siz de durdurup okuyabilirsiniz. Burada Üsküp Çarşısı'nda şöyle bir cami varmış. 1392'de fethediyor Osmanlılar burayı. Ondan sonra işte yani biz fethediyoruz. Ondan sonra işte Kosova filan sıkıntısı oluyor vesaire. Sonra İkinci Dünya Savaşı'nda bombalardan dolayı buradaki cami yerle bir oluyor. Bombardımandan dolayı. Ondan sonra okay, I'm coming. Ondan sonra devamını böyle anlatayım. Ondan sonra bir de 1963'te burada deprem oluyor. İyice kalanlar da yerle bir oluyor. Ondan sonra 2008'de Bursa Büyükşehir Belediyesi ve bazı kişiler geliyorlar. Makedonya hükümetinin de desteğiyle, onayıyla bir gelip burada işte onları aramaya başlıyorlar. Zemini filan. Oradaki kalıntıları buluyorlar. Ondan sonra işte onları bulup işte şey yapıyorlar. Çıkartıyorlar işte kalıntıların bir kısmını. Öyle çok bence değerli, güzel bir çalışma olmuş. Evet, yine geldik kafede kahve içmeye. Tahmin edin Liyer ne içiyor yine. What are you doing?
Hello.
Ah, yine Halkbank'ı gördüm. Yine bilgilendirme yapasım geldi. Buraya gelirken Halkbank hesabı açmayı unutmayın. Yoksa paranızı çevirmeyin. Yine inanılmaz güzellikte bir duvar resmi çizmişler. Çok güzel. Yani bayağı güzel. Duvar resmi değil galiba bu ya. Taşlar ona göre yapılmış. İnanılmaz güzel. Biraz daha yaklaşayım bakalım. Şu anda görüyorsunuz bu hani İngiltere'den alışık olduğumuz şu iki katlı otobüsler var ya. İngiltere otobüslerini değiştiriyormuş. Bunu da öğrendim ama çok güzel duruyor. İngiltere otobüslerini değiştiriyormuş. Eski olanları satın almış Makedonya hükümeti. Burada kullanıyorlar. Görüyorsunuz böyle işte iki katlı otobüs, o full İngiltere fotoğraflarında gördüğümüz otobüsler var ya, işte onlar burada şu an. Burası Üsküp şehir meydanına geliyoruz şimdi. İnanılmaz heykel var. Daha gelmeye başlarken de heykel var. Şu anda heykel var ve hepsi muazzam. Bunu da anlatacağım biraz ileride. Onu da öğrendim. Binaların tepesine bakın. Yani yanlarına bakın. Tepesi bile değil. Oralarda bile heykel var. Şimdi bunları çekeyim, anlatacağım bu heykel hikayesi. Taş köprü ama bu şu anki halin üst tarafı. Bak alt tarafını ellememişler ama üst taraflarını Makedonlar güçlendirmiş, biraz bozmuşlar. Birazdan daha farklı bir şey anlatacağım. Şu ileride bir cami varmış eskiden. Lear salarsa beni anlatacağım. Lear Bey bekle. Bir de şurada bir gemi var. Onun içinde de kafe var. Belki oraya da giderim. Orada kahve mavi içebiliyorsunuz nehrin ortasında. Yani hareket etmiyor o gemi.
Çok güzel bir köprü. Dediğim gibi en eski şeylerden biri Üsküp'teki bu taş köprü. Burası arkeoloji müzesiymiş ya. Az önce baktım. Allah, telefonu düşürüyordum. Arkeoloji müzesiymiş. Burası bridge. Burası arkeoloji müzesiymiş. O size dediğim gemi de bu. Bu geminin içinde kafe yani. Bu gemi hareket etmiyor. Gördüğünüz üzere. Kafe. Kafe Vardar Nehri'nin ortasında. Burada gelip kahve veya bir şeyler yiyebilirsiniz yani. Ben de zaman bulursam. Şimdi biz dedim ya hacca gideceğiz diye, yukarıdaki <laughs> hacca yani. Haç olan haç. Büyük şehrin yukarısındaki hacca. O yüzden belki burada duramayabilirim. İşte burada böyle önemli kişilerin şeyleri var. Ne deniyor ona? Figürleri var. Zaten taş köprüyü söyledim. O da hemen karşımızda, bu Osmanlıların yaptığı taş köprü. Benim canımı sıkan tek şey bu kadar güzel bir place'te, fotoğraf çekilen, gezilen bir place'te sürekli böyle alakasız grafitiler, yazılar, saçma sapan şeyler var. Yani bunu biraz kontrol altına alınabilir diye düşünüyorum. Çok kötü duruyor yani. Şunlara bakın. Yani saçma sapan şeyler. Bilmiyorum. Bayağı kötü duruyor bence. Taş köprünün falan içi de öyle. Üstünden geçince de öyle gözüküyor. Bakın şimdi. Yani daha yeni köprüden geçtim. 1, 2, 3. Şu arkasında var 4. Şurada 5, 6. Şimdi hemen yanında var bir tane 7. Orada kocaman var. O kocaman acayip güzel bu arada. 8. Acayip heykel var. Bunun hikayesi de dediğim gibi şuranın turunu bitireyim küçük. Size gösterdikten sonra anlatacağım. Acayip bir hikayesi var. Yine sağdan soldan paralar var kaçan. Şimdi merkeze geldik. Geldiğin zaman çok şimdi fotoğraf çekildiği, şey yaptığı yer burası. Şimdi ilk hikayeyi anlatıyorum. Bir, şurada bir tane şimdi bayrağın arkasında bir şey yapılıyor, görüyor musunuz? Evet, orası normalde bir cami varmış oraya. Bu taş köprü yapıldığı zaman camiye gidilsin diye, yani camiye gidilsin diye demeyeyim de taş köprü yapılmış ve yanında da bir cami yapılmış. Burada büyük bir cami varmış. Burhemi Cami miydi? Şimdi kontrol edeceğim ismini, yine söylerim diğer videoda. O cami, iki söylenti var. Bir, yıktırıldı. Çünkü şehrin göbeği burası ve bütün para buraya harcanıyor. Meclis tarafından 2014'te. Bu cami yıktırıldı. Diğerinde ise deniyor ki işte bir deprem olmuştu. O depremde çok hasar aldı. Kendi kendine yıkıldı. Ama tabii ki sizin de fikirlerinizi yorumlara yazarsınız ama birinci fikir %90 ihtimalle daha yüksek. Yani burada bir cami görmek istemişler Makedon hükümeti o zaman. Ve yıkılmış cami, yıktırılmış. Ardından da buraya farklı bir bina yapılıyor şu an. Hükümetle alakalı diye biliyorum. Tabii ki bu milyonlarca lira harcanan bu şehrin göbeği merkeze Onlar bir camiyi uygun görmemişler. Ben bir yorum yapmak istemiyorum. Siz kendi yorumlarınızı yaparsınız. Bana çok ilginç geldi. Yani bir cami burada gözükmesini istemedikleri için. Şu düşünün, burada kocaman bir cami varmış eskiden. Bu taş köprünün yanına yapılmış. Yani bu taş köprü yapılırken bu cami de yapılmış birlikte. Ancak dediğim gibi cami yıkılıyor. Yıktırılıyor. Arkada da bir church var, görüyorsunuz. Kilise birkaç tane. O şekilde bunu da anlatmak istedim size. Şurada bir kazino var. Burada serbest kumar. Ve this place. Leğer Bey durmadığı için bir dondurma almaya geldik. Let's go. Böylece siz de Burger King fiyatları görün. Alın. Bak ha, burada daha net bak. İşte menüler var. 280 Makedon lira, 225. Bunları bölün mesela. 230 mesela cheeseburger varmış etli. 80 lira gibi bir şey. Tahminimce. Back here. Are you okay now? Okay. Buna soranınız olursa da buna da 40 Makedon dinarı verdik bir tanesine. Bölün 3'e 12 lira civarı bir şey. Şimdi dondurmaya devam edelim anlatıma. Şimdi söylemiştim ya 2014'te hani buradan bunlar yapıldı falan falan muhabbet. 2014'te bitiriliyor bu. No, no, there. 2014'te işte bu yapılıyor. Mecliste şöyle bir karar alınıyor yeni hükümet tarafından. Diyorlar ki biz 200 milyon euro buraya bir şeye çevireceğiz. Ne deniyor? Üsküp'ün merkezinde bir heykeller yapacağız. Bu heykellere, bu gördüğünüz bir sürü heykellere toplam 200 milyon euro bütçe harcıyorlar. Harcayacağız diyorlar. Tasarı sunuyorlar. Şu anda Taşköprü'den geçeceğiz. Ama yani siyaset işte. Just politika. Buna şey diyorlar. 400 milyon euro harcıyorlar ve 400 milyon euro topluyorlar. Ama kalan 200 milyon euro burada konuştuğum insanlara göre 100 milyon eurosu <clears throat> just politika artık kısmını anlayın, öyle diyorlar yani. Ama dediğim gibi şu platsa milatsa heykellere 200 milyon euro ile yol çıkılıp 400 milyon euro harcanıyor. Yani bazıları çok güzel falan ama hani mesela şu köşelerdekiler olmasa mıydı dedirtiyor insanı. Şunlara ne gerek var? Mesela Burger King'in yanında bir tane duruyor falan. Ama şu ortadaki falan çok güzel. Yanında 2 tane, 3 tane yap abi. 8 tane yapmışsın. Denizin içinde bir şey, nehrin içinde bile var bakın. Ya benim düşüncem de biraz fazla olmuş. Bu az önce geçtiğimiz köprü de bu. Burada da bir gemi var ama bunda kafe var mı fikrim yok. Let's go. Çok pis olmasına rağmen ben böyle yerlerden geçerken işte o size söylediğim grafiti bunlar. Mahvetmişler içini. Yani çok çok bilmiyorum, buralardan geçerken ben böyle biraz şey oluyorum. Tüylerim diken diken oluyor. Tarih kokuyor yani. Baksanıza. Şu taşlar falan. Hani restore edilmiş olmasına rağmen sonuçta kim bilir kimler geçti buradan. Acayip.
Şuna bakın mesela. Ne kadar güzel bu işte 2. Murat tarafından yapılmış. Okuduğum kadarıyla 6. yüzyıl yok mu kaçıncı diyor. Tamam geliyorum geliyorum diğer bir konuşturmadım. Baksanıza grafiti yapmışlar. Full grafiti, rezillik yani. Şimdi böyle kapalı çarşı tarzı bir yerdeyiz böyle. Türk kuyumcular da var. Normal kuyumcular da ama full kuyumcu. Yukarı çıkıyoruz şimdi ama büyük haç için. Şimdi gidiyoruz, geldik. Ama biraz geç kaldığımız için, çok oyalandığımız için Taşköprü kısımlarında kapanmış olabilir dediler, bakalım. Çünkü teleferikle çıkıyorsunuz o haç kısmına. Buraya kadar arabayla, sonra teleferikle. Ne var yine burada? Yerden de anlayacağınız gibi teleferik kapanmış. Hem de biz gelmeden 15 dakika önce. Üzgünce dönüyoruz, yapacak bir şey yok. Oturduk biraz şehir manzarasını izliyoruz ya da Leri izleyebilirsiniz. <laughs> Hareketlere bak. Lazari kafedeydik. Eğer buraya yolunuz düşerse böyle mini bir kafe, küçük. Buraya uğrayabilirsiniz.
Familia Mani.
Familia Mani. Okay.
Aşktan çeken kim benim kadar? Ölene kadar aşık
Belgrad, ay ne Belgrad'ı, Üsküp günleri.
onu anlayamazsın.
Şimdi böyle hayvan gibi gençler var. İnanılmaz genç var burada. Yani şuranın ortalaması muhtemelen 18 yaş falan. İnanılmaz. Baksanıza bu börekçi mi ne bu buraya? Garip bir yer. Böyle bir yere geldik. Full genç ya, bizim İzmir Küçük Park gibi bir yer. Aslında bayağı bir burası pastane gibi bir yer ama ya inanılmaz. Kadın erkek ve yani diyorum ya yaş ortalaması 18 falan. Acayip şey var. Yani niye börekçide insanlar oturuyor bilmiyorum. <laughs> Çok ilginç. Baksana arkama. Abi çok saçma. Niye bu kadar genç börek yiyor gecenin 12'si şu an? <laughs> Acayip komiğime geldi benim. Bakın fiyatları da böyle. Bakmak isteyen olursa. Bunları 3'e bölün hep. Bütün video boyunca söylüyorum ama. Sorry. Sorry. Like that. Böyle bir yerdeyiz. Gelirseniz 20 yaşındaki insanlar burada oluyor. Böyle bir şey yedim sosisli. Bunları aldık. Falan falan. Ayran. Bak yoğurt ama yoğurt dediği bu abi. Yoğurt içiliyor. Ne garip. Böyle bir kruvasan var çikolatalı. Patlayacağım ama bunu da deniyorum. Bayağı iyi guys. Çikolata kaplamalı kruvasan mı? Kruvasan da bayağı iyi. Denenir. Gelin buraya.